Merhaba. Ben Nilüfer. Acılarını sonlandırmanın tek yolu yaşamını sonlandırmak değil. Bitirmek istediğin şey acıların, yaşamın değil. Sizin kayıp diye baktığınız o çocukları kazanmaya çalışıyorum ben.
Siz o çocuğun dosyasına dikkatle bakmadınız herhalde.
Ben gözlerine baktım o çocuğun, sadece dosyasına değil. O çocuk suçlu değil. Mutlu musunuz? Başınız göğe erdi mi sayın savcım?
Yalnız öyle ağzınıza geleni söyleyip sonuna sayın savcım ekleyince saygı duymuş olmuyorsunuz.
Yanlış yapıyorsunuz.
Yeter Nilüfer! Yeter!
Çok mu geç her şey için? Değil. Hiçbir anne için. Hiçbir zaman geç değildir.